Herkese çok kolay gelsin.
Diyelim sana da. Ve Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ekonomi reform paketi çerçevesinde açıkladığı 7 stratejik sektörden bir tanesi otomotivdi. Az önce rakamların da sektörden iyi gelmediğini söyledik. Peki sektör temsilcileri acaba neler bekliyorlar? Bloomberg HT mikrofon uzattı.
Otomotiv sektörü temsilcileri 7 stratejik sektörden biri ilan edilen otomotivde yeni dönem beklentilerini Bloomberg HT'ye anlattı. Otomotiv Distribütörleri Derneği Başkanı Ali Bilaloğlu, sektörün hızla daraldığını, acil önlemlere ihtiyaç olduğunu söyledi.
Bize ulaşan bilgi vergi indirimleri, bir de en son verilen kararda hurda desteğinin de vergi dilimlerine paralel bir rakamlara gelmesiyle birlikte satış tarafında destek bilgisi bize ulaştı. Birincisi tabii ki Türkiye'nin bulunmuş olduğu bu ekonomi dengeleme süreci içerisinde her sektörün olduğu gibi biz de daralıyoruz şu an. Tahmin 400 bin civarındaki bir toplam pazar ağır vasıta dahil diye öngörüyoruz. Şartlar bu şekilde devam ederse sene sonuna kadar. Bunu demişken de bunun da bir alt şartı ÖTV indiriminin sene sonuna kadar devam etmesini öngörüyoruz. Ondan sonra ÖTV indirimi kalkarsa yürürlükten bu rakam bir 50 bin daha aşağı gelme ihtimalini taşımakta. Onun dışında tabii yaşadığımız bazı teknik sorunlar da var. Bunlardan bir tanesi yeni yönetmeliğe göre Türkiye ve herhangi yeni homologasyon alan ürünlerin hepsinde, otomotiv ürünlerin hepsinde bu acil çağrı düğmesi olması gerekiyor. Bir de tabii acil çağrı düğmesi de ancak bir telefon kartıyla, bir iletişim hattıyla olabiliyor. Bu kartı koyduğunuz zaman katma değer hizmetler de yeni arabalar devreye giriyor. Orada bir çözüme ulaşamadığımızdan yeni arabaların mevzuata uygun şekilde ithalatı veya trafiğe çıkma imkanı şu an bulunmuyor. Bunun da hızlı bir şekilde çözülmesi sektöre bir katma değer sağlayacaktır.